Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi kanalı yüklemeyi planladığım ilk seri olan Orc Must Die serisiyle karşınızdayım. Bu oyun 3 adet çıktı. Bu onlardan ilki. Severek ve keyif alarak oynadığım bir oyun. Birlikte oynayacağız şimdi de sizinle birlikte. Burada bazı bilgiler vereceğim size oyunla ilgili. Yani oyundaki trapler, yani tuzaklar, oynanış şekilleri gibi bilgiler de vereceğim size. Mesela sizinle birlikte baştan bir profil açalım. Daha öncesinde oynamışım. Oynadım daha doğrusu. Yeni bir tane profil açalım sizinle birlikte. Hemen buraya açıyoruz. İlk profilim açtım. Oh, ses coştu. Hemen sesi kıstım. Çok özür diliyorum. Öyle bir şey olacağını ben de beklemiyordum. Böyle bir şey olacağını bilemedim. Umarım kulaklık takmıyorsunuzdur. Ayarlarımızı yaptık. Sesimizi kıstık. Profile başladık. Şöyle söyleyeyim size. Burada oyunun mesela ilk önce oyunun modlarının olduğunu söyleyeyim size. 1, 2 ve 3, yani 3, total 3 çeşit modu var. Yani bunu sıralamak yerine kolay, orta, zor gibi. Hatta Nightmare daha da zor <laughs> anlamına geliyor aslında da. Burada bir de bizim tuzaklarımız var. Yeni bir profil açtığımız için kapalı şu an bu tuzaklar. İlk etapta size bir 5 tane tuzak veriyor. Totalde 20'den fazla tuzak vardı diye hatırlıyorum. Oynadıkça oyunu bitirme şeklimize göre bize kuru kafalar verecek. Yani mesela kolayda oynarsak bize oyunu bitirdiğimiz zaman 2 tane kuru kafa veriyor. Warmage'de oynadığımız zaman 5 tane. Nightmare'de de keza aynı şekilde. Ama Nightmare oynayabilmemiz için şu ikisini ya da en azından sadece Warmage'i bitirmemiz gerekiyor. Totalde kaç tane vardı hatırlamıyorum. 2, 4, 6, 8 sayamadım. Hepsi soru işareti olduğu için. Kabaca işte bir 20, belki biraz daha fazla bir bölüm var. Her bölümün kendine göre zorlukları var ve her bölümde gelen mobların türleri de değişiyor. Seçtiğiniz zorluğa göre de değişiyor aynı şekilde. Şöyle söyleyeyim size. Mesela kolay, yani normal diyelim. Normal modda oynadığınız zaman gelen orklar standart orklar. Warmage'de oynadığınız zaman oyun dediğim gibi zorlaşıyor. Zırhlı orklarla karşılaşıyorsunuz. Gelen orkların sayısı artıyor, zırhları oluyor gibi şeklinde sizi bir zorluğa sevk ediyor. Dediğim gibi kazandığımız kuru kafalarla buradan Upgrade'ler yapabiliyoruz. Çeşitli upgrade'ler yapabiliyoruz. Tuzaklarımızı upgrade edebiliyoruz. Size bunu oynayarak göstereyim. Mesela War Mage'le başlayalım. Gerçi ilk başta zorlasak mı kendimizi? Oyunu kısmen hatırlıyorum. War Mage'de deneyelim. Burada da oynama tuşlarımızı bize gösteriyor kabaca.
I've spent 300 years fighting for the Order.
Oyunla ilgili ufak bir bilgilendirme videosu veriyor. Intro diyelim.
I've killed thousands of orcs and defended dozens of rifts. And this is how it ends. One slip in a kobold's blood, and my skull cracks open on the gatehouse steps.
Oyunda etrafa tuzaklar kurarak artı karakterimizi kullanarak bir savunma hattı oluşturuyoruz.
So now the task of defending this fortress falls to my
İlk başlarda bir kapı, daha sonrasında kapı sayısı artarak ve gelen orkların da sayısı artarak gate'imizi savunuyoruz.
apprentice. That's it, then. The world is doomed.
It's all up to me now.
Evet.
Rest well, crazy old man.
Oyuna başladık.
First things first. Let's see what he left me in this spell book.
B'ye basarak bu bölümde kullanmak istediğimiz tuzakları seçiyoruz. Haliyle ilk bölüm olduğu için burada sadece 4 tane kutucuk var. Bölüm geçtikçe bu kutucukların sayıları artıyor. Biz ilk başta tuzakları da anlatayım bu esnada size. Şu tuzak karakter, yani gelen orkların üzerlerine geldiğinde yavaşlamalarını sağlıyor. Bu bizim çok işimize yarayacak bir tuzak. O yüzden bunu hemen alıyoruz. Daha sonrasında karakterimizde kullanmak istediğimiz silahlarımız var. Yani range atak yapabiliriz. Yani uzun menzilli saldırı yapabiliriz. Veyahutsa kılıç seçerek daha yakın menzilli de saldırı yapabiliriz. Burada dediğim gibi ilk etapta yavaşlatmayı seçiyoruz. Daha sonrasında şu tuzak. Bu tuzak da belli kısa menzilli bir tuzak. Menzil içerisine giren orkları yakarak bir savunma oluşturuyor. Bunu seçiyoruz. Aslında bakacak ilk bölüm olduğu için yani sadece iki tuzakla da iş görebilir. Ama yine de şunu da alalım. Bu da işte sizin de zaten görsellerde de anlayacağınız gibi mızraklı tuzaklar kuruyor. Üst kısımda da bu bölümde gelecek orkların cinsleri görünüyor. Yani kendi tuzaklarımızı onlara göre seçin diyor. Şu an ilk baş olduğu için tek tip ork geliyor. Sonraki bölümlerde zaten göreceksiniz. Az önce de dediğim gibi kapı sayısı, bahsettiğim kapı bu. Orklar buradan geliyor. Şu bir saniye hemen bekliyoruz. Şu görmüş olduğunuz çizgi şu anlama geliyor. Gelen orkların buradan çıkıp ne şekilde bizim savunmamız gereken gate'e gideceğini gösteriyor. Şu an düz bir hat olduğu için çok bir şey yok.
Altta bizim kullanabileceğimiz traplar var. Traplerin sayılarına bastığımız zaman o trapleri koyabileceğimiz pozisyona geliyoruz.
Warning, may cause death.
Eğer ola ki yanlış koyduk diyelim. E tuşuna basarak sizin de göreceğiniz gibi geri satıp baştan düzenleyebiliyoruz.
This is gonna hurt me more than it hurts you.
Eğer G'ye, Giresun'un G'si, yani G'ye basacak olursak şeyi başlatıyoruz.
No, wait, other way around.
Oyunu başlatmış oluruz. Oyun başladıktan sonra trap koyabiliyoruz. Fakat koyduğumuz trapleri silemiyoruz. Anca ilk saldırılar bittikten sonra trapleri silebiliyoruz. Sağ tarafta haritanın altında kaç dalga geleceğini gösteriyor bize. 3 dalganın, 3. dalganın birincisinin geleceğini söylüyor. Üstteki 20 ise bizim gate'imize geçebilecek, yani tolere edilebilecek mob sayısını söylüyor bize. İlk bölüm olduğu için sağımızda ve solumuzda birer tane archer var. Yardımcı olması maksadıyla konmuş. Oyunu kendi koyduğu bir şey. Evet, oyuna başlıyoruz. Elimizdeki crossbow'dan bahsedeyim. Sağ tuş yaptığımız zaman silahımızın özel yeteneğini kullanıyoruz. Sol tarafta karakterimizi ve enerjisini görüyorsunuz. Enerjinin altında da bir mana barı var. Bu sağ tuşta kullandığımız skill bizim manamızı tüketiyor. Manamız olduğu sürece kullanabiliyoruz. Mouse'un orta scroll tuşuna bastığımız zamansa yakın moda alıyor. Yani daha keskin atışlar yapabiliyoruz bu şekilde. Ama yok, keskin atıştır rastgele dalayım diyorsanız sol tıka sürekli bir şekilde basmanız gerekiyor. Bu da sizin de fark edeceğiniz gibi çok dağınık bir saldırı tipi. Evet, oyuna başlayalım şu an. Hadi bakalım.
Here they come!
İlerleyen kısımlarda dediğim gibi mob türleri değişecek.
In the face!
Oh, şeyi koymamışız. Gerçi paramız da yetmezdi zaten. Flame şeylerden, yani diğer traplerden, tuzaklardan koymamız gerekiyordu.
Aw, look who has no arm.
Unuttuk onu. Paramız da yetmezdi zaten. Evet, şu anda mesela silebiliyoruz. Ortada gördüğünüz gibi belli bir süre geri sayıyor. Bu süre zarfı içerisinde tuzaklarımızı koyabilir ve silebiliriz. Dediğim gibi oyunun modlarında, kolay modda mesela her bölüm geçtiğinizde o süre yok. Yani oyun diyor ki hazır olduğunda kendin başlat diyor. Ama oyunun zorluğuna göre bu süre değişiyor.
Gördüğünüz gibi zırhlı orklar geliyor şu an.
Ooh, that's gotta hurt.
Mesela enerjimiz azaldı şu an. Ortada duran potları kullanabiliriz. Veyahutsa geri giderek burada enerjimizi ve manamızı doldurabiliriz. Şeyi de söylemeyi unuttum. Sol shift tuşunu basılı tutarak karakterinizi koşturabilirsiniz. Space tuşuyla da karakterinizi zıplatabilirsiniz. Bu ne işimize yarayacak? Şu anda işe yaramıyor ama bazı bölümlerde bu işe yarayacak. Bir yerlerden bir yerlere atlamamız gerekecek. Mesela burada şu an silebiliyorum. Süre doldu ve artık silemiyorum tuzağımı. Gelin bakayım. Haydi bakayım. Oyunda bir de şöyle bir muhabbet var. Sol altta gördüğünüz gibi belli bir puan birikiyor. Tuzaklarınızı bu puanlara göre alıyorsunuz. Tuzakların altında da ihtiyaç olduğu puanları gösteriyor size. Bu puanları daha fazla kazanmanın yolu şu. Mobları Kill Streak denen mevzuyla solda gördüğünüz gibi peş peşe öldürdüğünüz zaman daha fazla puan kazandırıyor size. Bunu yapabilmenin yolu da şu. Mobları bir araya getirip aynı anda ölmelerini sağlamak. Ben o yüzden bekliyorum yani şu an. Kapıdan çıktığı gibi de dalabilirim ama o zaman biraz daha az puan kazanırım. Şu an oyunun 3. dalgasındaymışız mesela.
Oh, look who has no arm.
Evet. Karakterin bir de şöyle bir mevzusu var. Kazandığımız kupa sayısına, yani kuru kafa sayısına göre dansını değiştiriyor. Yani iyi bir skor elde ettiysek bu şekilde dans ediyor. Buradan anlayabiliriz yani. Mesela şu an 5 kuru kafayla kazanmışız. Continue diyerek bir diğer bölüme geçebiliriz. Veyahut da start yaparak işte kaç dakikada bitirdiğimizi vesaire görebiliriz. Upgrade kısmına gelerek kazandığımız kupalarla, kuru kafalarla pardon, kupa deyip duruyorum buna. Kuru kafalarla şeylerimizi upgrade edebiliriz. Şu anda upgrade edebileceğimiz bir seviyede değiliz. O yüzden continue diyoruz. Bir tur daha atalım.
Aha! With the old man dead and my apprenticeship finally over, I can draw on the full power of the rift.
Evet, burada bahsettiğim mevzu şu. Burada gördüğünüz gibi iki tane kapı var bu sefer. Savunmamız gereken yer tek ve karşılamamız gereken kapı sayısı 2.
I'll get a new toy to play with every time I defend a rift.
Sizin de gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim çizgiler gene görünüyor. Nerelerden geleceğini. Burada dikkat etmemiz gereken mevzu şu. Yani ben kendim öyle yapıyorum. Daha da işe yarıyor. Bakın, soldaki ve sağdaki kapının birleştiği ortak bir nokta var. O da şu koridor. Paramız kısıtlı olduğu için biz bu koridoru kullanabiliriz. Yani sağa ayrı, sola ayrı tuzak kurmak yerine birleştikleri noktada bir savunma hattı oluşturabiliriz. B'ye basarak tuzaklarımıza geri geliyoruz. Hemen yavaşlatma olmazsa olmaz zaten. Duvara koyabileceğimiz arrow wall var. Sizin de gördüğünüz gibi ne olduğunu zaten görselde de anlatıyor size. Bunu seçiyoruz. Aynı şekilde yerde koyabileceğimiz, yakmamıza faydası sağlayacak tuzağı da koyuyoruz. Ve bir de spike koyalım. Bakın altta gördüğünüz gibi öncesinde 4'tü, şu an 5. Her bölümde bu sayı artacak. Bu yanlış hatırlamıyorsam 9'a kadar. 9'a kadar mıydı? 9'a kadardı galiba. Yok pardon, 0'a kadar. Yani 10 tane şeyimiz oluyor. Burada da tek tip bir mob gelecek. Onu gösteriyor bize. Hemen tuzaklarımızı koyalım. Kabaca şuraya. Nereye koyalım? Mesela şuradan başlatalım.
Set it and forget it.
Evet, buradan başlattık. Bir de şunu koyalım. Burada yukarıda zaten belirtiyor size. R'ye basarak yönünü değiştirebilirsiniz tuzağın. Ben hemen şuraya koyuyorum.
They'll hurt a lot.
G'ye basıp oyunu hemen başlatıyorum ben. Zaten paramız da kalmadı. Gelin gelin. Gelin. Az önce dediğim gibi mesela işte combo yaparak çok daha fazla puan kazanabiliriz. Ya da bunları böyle biriktirerek flame'de, yani yerden bu çıkan diğer ateş tuzağımızda bunları yakabiliriz. Böylece daha fazla puan kazanırız.
Good times, good times.
Good times, good times. Kesinlikle. Evet. İlk turu atlattık. 10 saniye içerisinde tekrar başlayacak. Başlamadan önce bir tuzak daha koyuyoruz buraya. Şuraya arrow wall koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Param yetmiyor. Spike koyabilirim. Ona da gerek yok. Şimdi diğer kapı açılıyor.
Bekliyoruz. Toplanmalarını bekliyoruz. Gel. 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 Gel koçum. Gel koçum. Gel koçum. Gel bakayım. Gelin toplanın hep beraber, hep beraber. Ayrı ayrı olmasın. Ayrı ayrı olmasın. Toplanın. Çok güzel. Çok güzel. Bir daha. Bir daha. Tam istediğim gibi olmadı. Tam demeyeyim. Neredeyse hiç olmadı. Birikin, toplanın, toplanın. Çok güzel. Evet. Harika. Bundan bahsediyorum arkadaşlar size. Daha fazla puan kazanıyoruz bu şekilde olunca. Şu tuzaklardan bir daha koyalım. Ya da oraya bol mu koysam acaba? Yok ya, bundan koyacağım. Bir dahaki tura koyarım. Şimdi her iki kapıdan da geliyorlar gördüğünüz gibi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Gel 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 gel. Oo. Biraz önde durmuş. Toplan, toplan. Çok güzel, çok güzel, harika, çok güzel. Evet. Ha, bu benim yaptığım biraz risk tabii ki. Ayrı bir şey. Risk yoksa kazanç da yok tabii. Aynı mantık. Ha, şu aşamada çok bir risk değil. Ha, ama ilerleyen bölümlerde bunu yapmaya kalkarsak tabii ki daha büyük sıkıntılar ortaya çıkacaktır. Çünkü daha zorlu olacak, daha kalabalık olacak. Aa, arkada Paladin var. Unuttuk onu. Ondan da bahsedeyim size kabaca. Şu arkadaş bir de okçu arkadaşlar olacak. İlerleyen zamanlarda açılacaklar. Bunlar bizim yardımcı elemanlarımız. Bunları da gene aynı tuzak şeklinde satın alıp kullanabiliyoruz. Evet. Dördüncü dalga gelecek. Haliyle sizin de tahmin edeceğiniz gibi bu biraz daha zorlu olacak. Bir iki tuzak daha koyuyoruz buralara. Evet. Şuraya da bir tane atalım. Buraya da koyalım. Başka koymaya gerek var mı? Şuraya yapıştırıcı koyalım. Yapışsınlar biraz. Evet. Bu kadar yeterli. Başlatıyoruz.
Evet. Evet. Sırayla, sırayla, sırayla gelin arkadaşlar. Çok güzel geliyorsunuz. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi arabalar da bayağı işe yarıyor. Evet koçum. Evet. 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 Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oo, bakın. Az önce bahsettiğim mevzu bu işte. Yani risk. Bu bir risk. Bu bir risk. Ve ben bu riski aldım. Karşılığını da aldım tabii doğal olarak. Evet. Çok güzel bir şekilde oynadık. 36 şeyimiz var. Camping menüye geri dönelim. Size bir iki bir şey daha anlatmak istiyorum. Bekleyelim. Burada oyunda şey de var. Yani kendinize karşı oynuyorsunuz da bir sıralama muhabbeti de var. Yani başka oyuncular sizin oynadığınız bölümde kaç puan yapmış ya da oyunu kaç puanda bitirmiş gibisinden burada görebiliyorsunuz mesela. Gayet güzel oynayan, iyi puanlar alanlar olmuş. Bu oyunu bitirdiklerinde aldıkları puanları yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa bu bölümde kalkıp da 1 milyon alacak değiller herhalde. Neyse. Geri diyoruz tekrar. Play diyoruz. Upgrade kısmında 10 kuru kafamız birikmiş. Burada upgrade yapabiliyoruz. Mesela şunu upgrade edelim. Biraz daha yavaşlatacağını söylüyor. Evet. Oo, geri alamıyormuşuz. Neyse bunu her halükarda yapacağız zaten. Ya. Sıkıntı yok. Problem değil. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İlerleyen zamanlarda bu videoların tekrarı da gelecek tabii ki. Bunu bir seri haline geri getireceğim. Oynayacağımız çok oyun olacak sizlerle birlikte. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ve iyi günler diliyorum.